Elmas, elmastan şey yapacağız şimdi.
Ee, devam ediyoruz. Ee, bunu ikincisini çıkardık.
Elmas dolduracağız. E, elmas dolduracağız, altın dolduracağız.
Ee, yetmiyor.
Elmas dolduracağız, altın dolduracağız.
O yüzden ikinci videoyu açacağım.
Gel. Sen elmas dol.
Süre ne kadar kaldı? Süre ne kadar kaldı?
Ben karışmıyorum.
Alo.
İki dakika.
Son yok. Biraz daha verelim. Son üç dakika. Bir dakika ver.
Hemen bunları doldur. Hepsini te- ya- e, yapacağız.
Aa ben
Beyler, beyler size biraz ejderha ödülü vereyim.
Yağmur olacak.
Alın.
ay ben dur.
Isıta da atalım.
Ne olmuş?
Isıt.
Eymen, birazdan öyle bir yağmur olacak ki.
Isıt. Ay Ethem sakın. Ethem sen hile misin?
Aa,
Ne ara elmasları dolduruyorsun sen?
şöyle
Ethem hile ya.
ne yapmışsınız?
Elmasları direkt dolduruyor.
Nuralara neden yumurta koydunuz?
Aa işte ona.
Benimki yavaş yavaş sona geliyor.
Tamam.
Hop dur la, daha ödüllerimizi yapamadık.
Tamam, yağmur başlasın.
Benimki çok büyük oldu. İçi.
Yağmur, yağmur başlasın.
Ethem.
Ha.
Şimdi şey koyacağız. Elmas koyacağız bu sandığa. Şu sandığa bak. Gel. Şu sandığa elmas koyacağız.
Ana. Yağmurlar nasıl or- oralarda? Oralarda, şuralarda. Bir tık fazla mı oldu ya? Evet.
Doldur Ethem. Ethem sen oradan hızlı nasıl dolduruyorsun? Ha şimdi anladım. <laughs> Ethem hile misin lan? Kaç tane elinde envanterde şey var?
Bilmiyorum vallahi. Benim envanter e, koysam da koymasam da bitmez. Benim şey de elmas bile olmasa bile olur lan.
Geldim.
Yani yok ya. Bir anda ışınlanıyor elmas bloklar.
Heh.
Tamam oldu.
Oh şimdi altın ödül. Oraya altın koyacağız.
Ha. Koymaya başla.
Ödülleri söylemeyecektiniz hani.
Ben duymadım ki zaten.
İşte söyle de kal.
Tuvaletteydim. Ben tuvaletteydim. Duymadım o yüzden.
Zısıt fazla duymadın değil mi ödülleri?
Yok.
Ethem şey de koyalım mı?
Ben sadece altını duydum.
Altın. Tamam o zaman. Öbür ödülleri <laughs> görünce çok şaşıracaksın. Stek dolu. Sandıkta stek dolu biliyor musun? Full stek sandık. Full stek.
Benimki yavaş yavaş sona geliyor bak.
Ethem ben bakmaya gidiyorum.
Ben de bir şeyler
Tamam sen onlara bak.
Kapısı nerede lan bunun?
yapıyorum.
Lan! Ne yapıyorsun nasıl?
<laughs> Uy! Dur, evin içine bak lan, çok iyi.
Söyleme, söyleme. Söyleme.
Ethem gel bak, evin içi çok güzel.
Bekle.
Neyse ödülleri hazırlıyoruz biz.
Aa, kesin kaybedeceğim.
Ethem, Ethem bir tane daha şey koyalım mı? Gel. Ben bir tane daha koyacağım.
Lan yok.
Yok dolduralım be. Adamlara çok az ödül verdik be abi.
Siz hiç söylemiyorsunuz. Bir bir dakika diyorsunuz, bir üç
Ha?
Abba.
dakika diyorsunuz, bir beş dakika diyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kaldı, bir dakika kaldı.
Dur.
Çok hızlı yapın.
Tamam ben biraz hızlanıyorum.
Ethem şu ödülü doldurmamız lazım acil. Tam ne dolduran, ne dolduran, ne dolduran. Şey doldurun.
Dur bekle. Sen doldurma. Hadi bekle bekle bekle. Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ah, e, bekle.
Ne?
Aga az daha verir misin? Benimki
Oy, Ethem'e bak sen. Ödülü görünce şok olacaksın. Ben şeyin evine bakmaya gidiyorum.
Aga benimki.
Oo, çiçekleri yapmışsın.
Aha. Ben daha evin içinde az kaldı.
Oğlum o... Oy! Oğlum sen pembeye aşık mısın? Bir sürü pembe var.
Yo. Hayır yani sürümden dolayı.
Niye pembe yap?
Anladın, sürüm. Sürümle alakalı o.
Tamam.
Ama ben siyah yaparım.
Ethem doldurdun. Ethem Bey öbür ödül dolduruyor.
Doldurma.
Ödülleri görünce şok olacaksınız değil mi?
Bekle bir şey daha da olsun.
Ben bilmiyorum.
Tamam o zaman bir tane daha koyuyorum madem bir tane daha olacaksa.
Aga.
Koydum.
Aha bu.
Sen dur bekle hemen.
Ee, abi ocakmış. Ee, bana bir tane daha bir şey lazım. Onu da bulamıyorum. Neyse. Ee, şöyle şurada.
Uy Ethem senin mantığın çok. Ethem şeyde koyalım mı? Şundan koyalım mı?
Bekle bakamıyorum şu anda.
Sandıklar boş ama.
Eymen ben nasıl hızlı yapıyorum?
Ethem şunu koyalım mı?
Bu ne? Ee, onu yapmak.
Değil mi? Ya hadi Ethem yapak.
Tamam.
O kadar bir sürü şey hazırladık. Bunu da hazırlıyor. Sandıkları görün şok olacaksınız.
Ben yeni sürümle alakalı bazı şeyler yaptım. E, kazanacağım.
Hadi Ethem öbürünü de koy.
Oraya bir tane koy. Al. Şu, ne altını? Altın yok.
Ha.
Altın.
Ha. Abi şunların içini göstereyim. Oğlum altın doldurduk ya.
Ben ne koymadım? Ne koymadım. Ha.
Ethem altın doldurduk.
Benimki
Evet, son bir, bir elli saniye daha veriyorum. elli saniyeniz kaldı.